Çalışma arkadaşlığımız yanında gerçekten çok kıymetli bir dostluk ve kardeşlik hukukumuz oldu. Ve bu hukuk içerisinde gerçekten birbirimizden bugüne kadar çok şey öğrendik. En çok da ben kendisinden öğrendim. Cumhurbaşkanımızın liderlik ettiği büyük ve güçlü Türkiye mücadelesinde de yine omuz omuza beraber varlık gösterdik. Şimdi görevi ben kendisine teslim ediyorum. Cenab-ı Allah'tan üstün muvaffakiyetler diliyorum, başarılar diliyorum. Allah mahcup etmesin. Sayın Cumhurbaşkanımız bizi göreve atadığı günden bu yana bizler zatı devletlerinin vizyonu doğrultusunda stratejik iletişim, kamu diplomasisi, halkla ilişkiler, dezenformasyonla mücadele, ülke markalama gibi alanlarda bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte ulusal ve uluslararası alanda çalışmalar yürüttük. Devletimizin söylem birliğinin tesisi, devlet millet ilişkilerinin, iletişiminin daha da nitelikli hale getirilmesi için uğraş verdik. İletişim Başkanlığımızın kurulduğu günden bu tarafa ulusal ve uluslararası alanda teşkilatlanmasını, kurumsallaşmasını tamamlamaya gayret sarf ettik. Yine insan kaynakları altyapımızı, finansal imkanlarımızı, hukuki zeminimizi güçlendirmek için çaba sarf ettik. Ve bütün bu süreçte değerli arkadaşlar, ne yaptıysak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bize sağladığı imkanlar, önümüze koyduğu vizyon ve destek sayesinde yaptık, yapabildik. Bize hep destek oldular, hep vizyon koydular, istikamet tayin ettiler. Kendisine müteşekkiriz. Allah ondan razı olsun. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Ben huzurlarınızda bütün mesai arkadaşlarıma, bütün çalışanlarımıza, yönetici arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yani ülkemizin yaşadığı sıkıntılarda, krizlerde, afetlerde gerçekten hiçbir mesai kavramı gözetmeden çok ciddi fedakarlıklarla gayret sarf ettiler. Türkiye iletişiminin modelinin inşası noktasında gerçekten onların gayretleri olmasaydı yaptıklarımızı yapamazdık.
İçinde yaşadığımız şu hakikat ötesi çağda hakikat mücadelesi veren, hakikat neferleri olarak faaliyet gösteren sizlere, medya mensuplarımıza da çok teşekkür ediyorum. 7 yıllık çalışma hayatımız süresince medya mensuplarının haklarının iyileştirilmesi için çok ciddi gayret sarf ettik ve bu süreçte de hakikat nöbetine olan inancımız dolayısıyla bunu yaptık. Diğer taraftan Anadolu Ajansı'nın, TRT'nin, Basın İlan Kurumu'nun çok kıymetli yöneticilerine ve çalışanlarına da çok teşekkür ediyorum. Kendileriyle de çok yakın ilişki ve işbirliği içerisinde çalıştık. Onlar da Türkiye İletişim Modelinin inşası noktasında çok önemli çalışmalar yaptılar. Ve son olarak tabii ki aileme, eşime ve çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Bu 7 yıllık süre zarfında onları çok ihmal ettim. Çok ciddi anlamda fedakarlıklarıyla yapabildiklerimizi yapma imkanı buldum. Tekrar kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu güzel ülke için, bu vatan için hak ve hakikat mücadelemize devam edeceğiz. Ve bir başka kurumda Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle bir başka hak arama kurumunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ve inşallah Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ben tekrar takdirleri için huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Durmak yok, yola devam diyorum ve sözü kıymetli başkanımıza bırakıyorum. Buyurun değerli hocam.
Sevgili katılımcılar, kıymetli basın mensupları ve sevgili başkanım, kardeşim, dostum, Profesör Doktor Fahrettin Altun. Bugün burada bir görevin devredilmesi için bir aradayız. Bu kutlu görev Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tevdi ettiği İletişim Başkanlığı görevi. Elbette çok önemli vazifelerin yerine getirileceği bir yer ve bunu devralmak ama kardeşim, dostum Fahrettin Altun'dan devralmak benim için apayrı bir mutluluk vesilesi.
Kendisi bahsetti. Aslında benim zihnimden geçenleri tecrübeli bir iletişim başkanı olarak ifade etmiş oldu. Ama birkaç cümleyle ben de onlardan bahsetmek isterim. Gerçekten Türkiye'nin Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geçtiği çok kritik dönemlerde hem duygudaşlık açısından hem fikirsel birliktelik açısından çok şey paylaştık. Akademiden düşünce kuruluşuna ve devlet kurumlarına kadar bulunduğumuz görevlerde hem dostluğumuzu hem bu Türkiye Yüzyılı vizyonuna dair çalışmalarımızı birlikte yapma fırsatı bulduk. Bugün nasip kendisinden bu görevi devralmak oldu. Kendisi 7 yıl boyunca bu kurumun kurucu başkanı olarak çok hizmet etti. Standartları, çıtayı yüksekte koydu. Dolayısıyla bu da bir sınama yeni gelen başkan için, kendimden bahsediyorum. Güzel bir ekip, güzel bir kurum ve tempolu bir çalışma olacağına inanıyorum. Ve baktığımızda hem Türkiye'nin müessir bir güç olarak uluslararası itibarının daha da yükseltilmesi, hem de yumuşak gücünden dijital alandaki yatırımlarına kadar birçok konuda ortaya güzel şeyler koyuldu. Bunların devam etmesi ve Fahrettin Bey'in oluşturduğu bu yeni nesil bir ulusal iletişim modelinin etkin bir şekilde sürdürülmesi yapacağımız çalışmalar arasında yer alacak. Elbette İletişim Başkanlığı ülkemizin stratejik kurumlarından birisi. Devletimizin ve milletimizin direncini pekiştiren, geleceğinin oluşmasına katkı veren bir kurum. Bu çerçevede dezenformasyonla mücadele, kamu diplomasisi konuları, bunlar bu kurumumuzun önemli stratejik katkılar verdiği bir konulardır. Tabii devlette devamlılık esas. Biz de bu bayrağı daha ileriye taşımaya çalışacağız. Hakikati merkeze alan bir anlayışla içeride güveni, refahı, huzuru, dışarıda ülkemizin itibarı ve etkisini tahkim etmek için çaba sarf edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, onun vizyonu çerçevesinde yapacağımız bütün bu çalışmaların milletimizin ve devletimizin menfaatlerini önceleyeceğinden hiç kimsenin Sıkıntısı olmasın, herkes buna inansın. Tabii yeni Türkiye yüzyılı olarak baktığımızda bizim ekonomik kalkınma ve siyasi istikrarın yanı sıra değerlerimizin, tarihimizin ve misyonumuzun küresel ölçekte yeniden inşa edildiği bir dönemden bahsetmiş oluyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye farklı bir noktada artık yön belirleyen bir ülke konumuna geldi. Bu büyük yürüyüşte kamu diplomasisi ve stratejik iletişim ülkemizin uluslararası alandaki görünürlüğünü ve etkisini arttırmada çok kilit roller üstlendi. Amacımız bunu daha da pekiştirmek, daha da güçlendirmeye gayret etmek, buna katkı vermek. Bu sadece Türkiye ölçeğinde değil, küresel ölçekte de bir mesajdır. Dünya beşten büyüktür ilkesi bugün dünyada karşılığı olan ve sadece devlet adamlarının değil, milletlerin de, halkların da dikkat kesildiği önemli bir vizyondur, önemli bir çerçevedir. Yumuşak gücümüzü, kültürümüzü, sanatımızı, insani duruşumuzu dijital çağın gerçekleriyle buluşturmak durumundayız. Burada kamu diplomasisini önemli bir alan olarak görüyoruz. Yerli ve milli duruşumuzun küresel dille buluşacağı bir formülle yürüyoruz. Buna devam edeceğiz. Ve Türkiye markası bilindiği üzere mazlumun sesi, taşıyıcısı ve adaletin savunucusu olarak devamlı kamuoyunda yer alacak. Böyle baktığımızda elimizden gelen bütün çabayla Türkiye'nin sesi, yüzü ve vicdanı olmayı sürdüreceğiz. Daha adil bir dünyayı savunan Türkiye'nin bütün çabalarına destek veren bir kurum olarak elimizden geleni yapacağız. Rabbim devletimize ve milletimize yapacağımız hizmetlerde bize güç versin. Bize hayırlı hizmetlerde bulunmayı nasip etsin ve bunu hep beraber birlikte yapmayı nasip etsin. Ben tekrar başkanıma çok teşekkür ediyorum. Burada oluşturduğu bütün güzellikleri koruyacağıma ve elimden geldiği kadar da bunlara yeni şeyler eklemeye çalışacağıma inanıyorum ve bunun çabasında da tabii ki sizlerle hep beraber bu salonda olanlarla, bu salona gelemeyip kurumda olanlarla ve ilgili bütün paydaşlarla elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hocam müsaadenizle size bir çiçek takdiminde bulunmadım. Önce.
Ben mi?
Öyle. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Hocam bunu aldık şimdi. Hocam bu da buyurun takdirimiz. Hocam şöyle buyurun.
Fahrettin Hocam hep daha renkli olmayı başarmıştır.
Hocam şöyle bir sizinle tokalaşmak değil, bir şöyle kucaklaşmak isterim. Allah nice başarılar inşallah versin. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Beraber size hocam. Var olun.
Sağ olun, var olun.
Ben müsaade istiyorum hocam.
Öyle mi?
Evet.
Beraber gidelim.
Buyurun. Evet, teşekkür ederim.
Diğer tarafta gideceğiz zaten.